Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Clan Boss takımımı inceleyeceğiz. Nasıl bir takımı kullandım size onları anlatacağım. Ve bu takımın hızlarını videonun sonunda sizlere tek tek defansını, HP'sini göstereceğim arkadaşlar. Takımım daha henüz hazır değil. Şu an çalışıyorum üzerinde, nasıl daha iyi yapabilirim, nasıl daha verimli yapabilirim, nasıl hasarımı yükseltirim diye çalışıyorum. Hani en azından bu videomda da önerileriniz falan var ise kesinlikle yorumlarda belirtin. İşte şunu yap, bunu yaparsan çok daha iyi olur diye. O tarz önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi saçma bir takım. Yani neden saçma? 4-3'lük sistem yapabilirdim bu takımla ama 4-3'lük sistemden ziyade ben SEÇİLMİŞ Lanakis'i bu takımda kullanmak istiyorum. Yani SEÇİLMİŞ Lanakis hız ayarınızı bozabilir. Bunun farkındayım. Benim de hız ayarımı bozuyor. Ama elinden geldiği kadar minimum hız ayarımı bozmasını sağlayacağım. Ve şu an hızlarla biraz sağlayabildim gibi ama biraz daha eksikler var arkadaşlar. Tam hızı oturtturamadım ve bazen çok nadir de olsa 15. turda büyücünün, mezar büyücüsünün hız ayarı kayıyor ama orada bir kere manuel dokunduğunda, bir tur sadece dokunduğunda tekrar düzene giriyor takımım. Bu şekilde bir takım hazırladım. Yani şu an için bu takım tabii geliştirilmesi gerekiyor. Hani takım daha henüz hazır değil. 4-3'lük sisteme SEÇİLMİŞ Lanakis'i ilave etmek, dahil etmek çok büyük sıkıntı. Çünkü bu kahramanın üzerinde hani ekstra tur veren kalıntı da var işin kötü yanı. O kalıntıyı sökmedim çünkü güzel kalıntıydı. O kalıntıyla kullanıyorum. Ve bu kahraman o kalıntı olmasa dahi 3. becerisinde ekstra tur verirken 2. becerisinde dönüş metre dolduruyor. Ve bu da takımınızın hız ayarını alt üst ediyor arkadaşlar. Bu tarz kahramanlar maalesef bu tarz sistemlerde kullanılmıyor. Ölümsüz takım sisteminde, işte 4-3'lük clan boss sisteminde kullanılmıyor. Ama ben zor olanı başarmaya çalışıyorum. Bu kahramanı bu takıma ilave etmek istiyorum. Çünkü ikinci becerisini kullandığında 3 tane müttefikle rakibe saldırıyor ve aynı zamanda kritik oran arttırıyor ve aynı zamanda atak arttırıyor ve aynı zamanda müttefiğin üzerindeki tüm dezavantajları bir tur arttırıyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, kafa parçaların vermiş olduğu karşı saldırıyı bir tur daha arttırıyor. Mezar büyücüsünün vermiş olduğu karşı defans arttırmayı, dezavantaj bloklamayı bir tur daha arttırıyor. Bu da benim çok işimi görüyor. Şimdi girelim. Girelim arkadaşlar. Yani takımım çok basit gibi görünüyor ama aslında çok sıkıntılı bir takım. Yani şu an daha tam hazır değil. O yüzden bir önden de hani çekim dedim. Hani en azından sizin de fikrinizi alayım. Bu takım nasıl olur sizce diye. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Otoda olmayacağız. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Şimdi Lanakis Sin ikinci becerisini kullanacağız. Bu beceriyi kullanacağız. Bu becerisi de takımın dönüş metresini arttıracak. Şu an kafa parçalayanın hızı 173 hızı ve Ultra Kabus'ta maalesef bir tur sonra kullanıyorsunuz karşı saldırısı. Yani bir 4 turdan sonra kullanıyorsunuz. Ama bu becerisini kullanıyorum ben. Şu an kabusun hızının önüne geçmiş oldu. Evet, şimdi burada mezar büyücüsünün birinci becerisiyle vuruyorum ben. Şöyle birinci becerisiyle vurduk. Mezar nöbetçisi pardon. Evet, Venüs'ün defans azaltma zayıflatmasını veriyorum. Karşı saldırıdan önce veriyorum ki karşı saldırıda takımımın vuracağı hasarı yükseltmek için burada eziciyi kullanıyorum. Çünkü eziciyi kullanmamdaki tek amaç takımımda can çalma seti yok. Ve şimdi takımı otoya aldım arkadaşlar. Bu kadar. Takımı otoya aldım ve şu an bakalım ne gibi bir sistem oldu. Yani size burada anlatmaya çalışacağım. Takımım şu an oto olarak çalışıyor. Herhangi bir şekilde manuel olarak dokunmayacağım. Sadece 16. 17. turda mezar büyücüsünün hızı çok artık düşük mü kalıyor, hızlı mı oluyor tam çözemedim daha. Şu an çözme aşamasındayım. Çözdüğüm zaman onu da düzelteceğim. Yani hızı kayıyor biraz, yani defans arttırmayı bazen geç bazen erken basıyor. Orada biraz dokunuyorum. Bir tur arttırdıktan sonra defansını falan ayarladığımda takımımın herhangi bir şekilde ayarı bozulmuyor arkadaşlar. Yani şu an 30-35 tura kadar çıktım bu takımla. Yani bu turda çıkar mı bilmiyorum ama hasar olarak güzel gidiyor. Yani 20 turda 20 milyona yakın 15 turun üstünde bir hasar vurmuş oluyorum. 30 turda 30 milyona yakın olmasa da 25 milyona aşkın bir hasar vurmuş oluyorum. O yüzden bu takımı 40 tur dayandırsam 40 tur arkadaşlar. Yani 2K ile son sandığı alabileceğimi düşünüyorum ben Ultra Kabus'ta 2K ile son sandığı. Herhangi bir şekilde ölümsüz takım yok. 4-3'lük sistemle can çalma seti olmadan kahramanlarımda ezici ile bunu yapmaya başaracağım. Bakalım olur mu? Tabii bu şu an hedef. Hani belki ilerleyen zamanlarda farklı bir kahraman olursa bu takımı yine değiştirebilirim. Farklı takım kurabilirim. Şimdi takımımız nasıl işliyor arkadaşlar? Takımımız seçilmiş Lanakis'in dönüş metre doldurması hızımızı yavaş yavaş bozacak gibi görünüyor ama bozmuyor. Şimdi bizim kafa parçalayanın yani becerisini devamlı olarak tam zamanında veriyor. Bir tek mezar büyücüsü kaydırıyor ve üzerine sersemletme alıyor işte bundan dolayı da. Evet, şimdi gördüğünüz gibi karşı saldırıyı verdi. Evet, şimdi Lanakis ikinci becerisi benim çok hoşuma gidiyor. Bu karşı saldırıları, defansları, kritik oranları falan arttırması, avantajları arttırması çok hoşuma gidiyor. O yüzden takımdan çıkartmadım. Normalde çıkartırım, çok daha farklı kahramanlar korum. Yani elimde birçok hasar veren kahraman var.
Siz de göreceksiniz birazdan. Hani Rahiz'in gibi bir kahraman da koyabilirim bu takıma ama ben Lanakis'i kullanmak istiyorum. Bu takımda Lanakis'i çıkartmadan, bu Ultra Kabus'ta 4 turumu boş yere harcamadan bakalım biraz daha dedim, hani bu şekilde bir deneyim, farklı bir takım hazırlamak istiyorum. Şu an defans falan arttırdı gördüğünüz gibi. Yani defansı falan bir tur daha uzalttı. Karşı saldırıyı falan bir tur daha uzalttı. Evet, şimdi bir tek can çalma seti burada kafa parçalayan da var. Geri kalan da hiçbir tanesinde can çalma seti yok. Ezicinin vermiş olduğu sömürme ile ve iyileştirmelerle takım canını devamlı olarak dolduruyor arkadaşlar. Yani düşünüyorum şu an kafa parçalayanın can çalma setini de çıkartsam mı diye ama bu kafa parçalayan her turda bir kere vuruyor. Eğer sömürmede gerekli bir hasar vuramazsa canını dolduramaz diye düşünüyorum. Belki hani değiştirirsem, kafa parçalayanı çok daha sağlam yaparsam, çünkü erken ölüyor. O şu an daha tam kasmadım o kahramanı. O yüzden şu an deneme aşamasındayım ve bu şekilde bir takım kurmayı düşünüyorum, planlıyorum arkadaşlar. Sizce nasıl olur acaba? Şimdi takım kötü değil yani 10 turda 8 milyon yakın bir hasar vuruyor. Bu takımı sadece yapmam gereken bu takımı biraz daha dayanıklı hale getirmem. Yani 40 turlar falan çıkarsam çok daha güzel hasarlar vuracağımı düşünüyorum ben. Evet. Kahramanlarım bir tek şu an takımda beğenmediğim Ezici. Yani Ezici'yi beğenmememin nedeni yani tamam güzel hasar veriyor, kötü değil ama işte sömürme falan veriyor ama hani takıma farklı bir katkısı yok bu kahramanın. Hani ben biraz daha böyle takıma katkısı olan kahramanlar kullanmak istiyorum. İkinci beni sıkıntı yapan kahraman Venüs. Venüs çok güzel bir kahraman arkadaşlar. Kesinlikle örümcekte hani kullanabileceğimiz HP yanı ve birçok yerde zindanların tümünde kullanıyorum ben. Ve aynı zamanda arenada da kullanışlı bir kahraman ama Clan Boss'ta vermiş olduğu hasar düşük geliyor bana. Tamam güzel zayıflatma veriyor. Kitapladığımızda %100'lük bir oranla veriyor bunu ama yani kahramanın birinci becerisinde hasar vuruyor. Clan Boss'a devamlı ve hani ne kadar çok kritik oranını arttırırsam arttırayım. Hani ölümsüz takım olmadığı için atağı da yüksek değil gerçi ama hani atağını da yükseltsem eminim o kadar çok yüksek hasarlar vurmayacaktır. Sadece zehirinden yararlanıyorum ve defans azaltma zayıflatmasından yararlanıyorum. Bu kahraman hasar yönünden biraz zayıf. Hani şu takıma bir Draco olsa çok daha güzel hasarlar verir tabii ki. Hani o yüzden ne bileyim ezici yerine şey olabilir. Şu an bu takıma Badel olabilir. Badel falan olsa ezicinin sömürmesine bile ihtiyacımız olmayabilir. Devamlı iyileşmelerle, sürekli iyileşmelerle takımımızın canını çok güzel bir şekilde doldurabilir. Şu an gördüğünüz gibi 15. turdayız. Bakalım herhangi bir şekilde hız ayarımız kafa parçalayan da bozulmuyor. Ama şu an mezar büyücüsünün hız ayarı biraz kaydı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Defans arttırmayı çok erken basmaya başladı artık. Şimdi 17. turda falan buna el atacağım, müdahale edeceğim, manuele geçeceğim. Manuele geçip o bir turluk şeysini Geç vermeye başlayacağım. Evet, bakalım şu an 17. turdayız. Evet, 17. turdayız. 17. turdayız. Bakalım bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet, 17. turdayız. Mezar büyücüsüne bakıyorum. Şu an mezar büyücüsünün dönüş metresinde bir tek sıkıntı oluyor. Diğer hiçbir kahramanımda problem yok. Kafa parçalayanım istediğim zaman da dönüş metresini karşı saldırısını basıyor. Diğer kahramanlarım istediğim zaman da hareket ediyor ama bu kahraman evet şöyle vurdu. Vursun. Evet. Bakalım otodan her an çıkabilirim. Şu an takımı inceliyorum arkadaşlar. Evet, yine vurdu. Evet, bakalım. Yani Lissandra'nın arkadaşlar, pardon, seçilmiş Lanakis'in, Lissandra diyorum. Seçilmiş Lanakis'in bu avantaj arttırması çok güzel. Bakın şimdi birazdan avantaj arttıracak. Evet, kritik oran arttırması çok güzel. Takımın kritik oranını arttırıyor. Kritik oranı arttırıldığı için de takımın bireysel olarak yüksek hasarlar vuruyor. Şu an hala arttırmadı. Bakalım şöyle son karşı saldırılarımızı yapalım. Evet, kritik oranı arttırdı. Tekrar ekstra tur alıyor. Tekrar ekstra tur alıyor. Bazen ard arda bir arttırma yapıyor. Bu kahramanın üzerinde ekstra turu almak için kalıntılar da var. Onu gösteririm size. Yani takımım çok güzel bir şekilde açıkçası iş yapıyor Lanakis ile. Lanakis'in HP'sini falan yüksek tuttum. Çünkü devamlı olarak kendisini ekstra tur aldığı için sersemletme vurduğunda üzerinde dezavantaj bloklama bile ayarlasam olmuyor arkadaşlar. Yani devamlı ekstra tur aldığı için o dezavantaj bloklamaları falan kaldırıyor üzerinden. Evet, bakalım. Şimdi mezar büyücüsünün, mezar nöbetçisinin pardon, mezar nöbetçisinin güzel defans arttırması şu an için herhangi bir şekilde bozulmadı. Bazen çok nadir de olsa bozulabiliyor arkadaşlar. Kayıyor yani. Evet, şu an Lanakis tekrar avantajlarımızı arttırdı takımımızın. Şu an 22. turdayız ve 18 milyon hasara çıktık. Bu takım 30 tura falan gidiyor ama 30 turdan sonra zorlanıyor. Evet. Şu an Lanakis sıkıntıya düştü. Tekrar canını doldurması gerekiyor. Sömürmeden yararlanması gerekiyor Lanakis'in. Evet, sömürmeden bir kez yararlanırsa ölmez. Ama sömürmeden yararlanamazsa, canını dolduramaz ise ölebilir arkadaşlar. Evet, güzel oldu bu. Üzerinde çünkü defans arttırma da yok. Evet, yararlandı. Evet, sersemletmeyi alırken de aynı zamanda blok da verdi. Mezar büyücüsü çok güzel. Mezar büyücüsü diyorum. Kusura bakmayın, mezar nöbetçisi. Yeni çıktı kahraman. İsmine alışıyorum şu an. Kullanmaya alışıyorum arkadaşlar. Kafa parçalayanla birlikte çıktı. Güzel bir takım istemiştiniz. Alın size güzel bir takım. Bana göre güzel. Sadece şu an tam kasmadım daha henüz. Yani bir iki ufak tefek şu an deneme aşamasında bu takımım. Bir iki ufak tefek kalıntı değişikliğiyle çok daha verimli hale getirmeyi düşünüyorum bu takımımı. Şu an hızı oturdu gibi bir şey. Yani bir iki ufak dokunuş yapıyorum manuel ama manuel dokunuş ama bazen hiç dokunmadan da gidiyor. Evet, güzel bir şekilde bakalım.
Evet. Evet, vurduk. Bakalım son vuruşlarımız mı? Yani şu an takımın HP'sinden, defansından biraz düşük. Yani eldivenleri kritik damage takmaya odaklandım. O yüzden hani 30. tura doğru şu an için ölüyor. Can çalma setiyle kafa parçalarına takmış olduğum can çalma seti işte takımın şeysini sömürmesinden yararlanmasından ziyade kendisi canını çok daha rahat doldursun diye taktım. Belki onu farklı bir kalıntılara çevirerek defans HP'yi arttırmaya çalışacağım. Lanakis tekrar sömürmeden yararlanması gerekiyordu ama tam yararlanamadı. Tam canını doldursaydı çok daha iyi olurdu. Evet, güzel. Güzel ama sıkıntı var arkadaşlar. Şu an kafa parçalayan her an ölebilir. Çünkü artık vurmuş olduğu hasarı şey yapamıyor. Karşılayamıyor. Defansı, HP'si yetmiyor maalesef. İşte kafa parçalayanın defansı tılsımlarını, işte yüzüklerini falan arttıracağım. Bir iki kalıntı ile de kahramanın defansını arttırıp HP'sini arttırmaya çalışacağım. Evet, ölecek mi? Evet, mezar büyücümüz öldü. Yani bu iki kahraman daha yeni çıktığı için şu an deneme aşamasında olduğu için takımın diğer takımdaki kahramanlarıma göre erken ölüyor. Şimdi şöyle yapalım. Evet. K harcamak istemiyorum çünkü şu an kabusun son sandığını aldım. Yani son anda bırakacağım arkadaşlar. Son anda K'imi kullanmayacağım. Sadece hasarımıza bakalım. Evet, son vuruşlar. Evet, son vuruşlar. Evet, burada bırakalım arkadaşlar. Evet, bir kez vursun. Evet, bırakalım burada. Düşük bir hasar mı? 24-25 milyon bir hasar. Yani şu an 30 turda bunu yaptık. Bence düşük bir hasar değil, 30 turda bunu yaptık. Ben şu an hedefim bu tur sayısını 40 tura çıkarmaya çalışacağım. 40 tura çıkartırsam eğer, yani en kötü ihtimalle yani 2K ile son sandığı alabilmeye çalışacağım. Yani 40 tura çıkarttığım zaman 35 milyon bir hasar vurmaya çalışacağım. Bu ölümsüz takım olmadan. Belki 40-41 tura falan da çıkabilir takımım, hiç bilmiyorum. Yani arkadaşlar Lanakis'i kullandığım takımda dönüş metremi falan az da olsa bazen zaman zaman bozabiliyor ama herhangi bir şekilde kafa parçalarının dönüş metresini bozmuyor. Sadece mezar büyücüsünün dönüş metresini bozuyor. Onu da 17. turda bozuyor. 15. turda falan bozuyor. 17. turda bir kere manuel olarak dokunduğumda onu da tekrar düzeltiyorum. Şu an 30. 35. tura kadar da bozmadan gidiyor. Üstüne çıkamadım maalesef, bilmiyorum hani üstünde nasıl oluyor. Üstüne bilmiyorum üstündeki değişiklikleri.
Ama bu turlara kadar herhangi bir şekilde Lanakis ile takımım ölümsüz takım olmadan bu güzel hasarı vermiş oluyor. 31. turdayız. 31. turda zaten 30. turda kahramanlarımız öldü. Hatta 29. turda, 30. turda falan öldü. Yani 30. turda falan kahramanlarımız öldü arkadaşlar ortalama. Yani 30. turda da 24 milyon bir hasar bence kötü değil kesinlikle. Evet, burada key'imi harcamayacağım. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Burada key harcamamak için ne yapıyoruz? Oyundan tamamen çıkıyoruz arkadaşlar. Oyundan tamamen çıktığımızda key'imiz gitmiyor boş yere. Tekrar aynı key'imizi farklı bir şekilde kullanabiliriz. Ben bu şekilde key'lerimi yani harcamamak istemediğim zaman da oyunu tamamen kapatıyorum. İşte bilgisayardan olsun veyahut işte mobilden olsun hiç fark etmez. Tamamen çıkış yapın, aynı bu şekilde hiç durdurmadan, yani hiç Clan Boss'tan çıkmadan oyundan çıktığımızda key'imiz bizde hala duruyor. Tekrar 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 kullanabiliyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle girelim kahramanlarımıza. Key'imiz daha henüz duruyor, harcamadım, okey. Oyundan çıkış yaptım çünkü son sandığı almıştım. Kullandığım kahraman birinci kahramanımız SEÇİLMİŞ Lanakis. SEÇİLMİŞ Lanakis, şöyle toplam istatistiğine bakalım. Yani defans olarak çok ideal, HP'si çok güzel. O yüzden sersemletmeyi kırmızı renkte üzerine alıyor. Hani şu an bu takımımda herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz. Kırmızı renkte, mor renkte falan gider. Tek sıkıntılı yeşil renkte eğer mezar büyücüsüne veyahut işte dezavantajı falan güzel ayarlayamazsak o yeşil renkte sıkıntı olabilir ama onun dışındaki tüm renklerde bu takım yani çok güzel bir şekilde gidiyor. Yani farklı renklerde, yani dediğim yeşil renklerde de dezavantaj bloklamayı iyi ayarlamam için Lanakis'in devamlı olarak dönüş metreyi doldurduğu için takımın hız ayarını ufak da olsa oynatıyor. O yüzden dezavantaj bloklama bazı turlarda kahramanların üzerinde olmadığı için, özellikle kafa parçalayan ve mezar büyücüsü için bu kahramanlara sersemletme vurduğunda takımın ayarları kayıyor arkadaşlar, bozuluyor. Evet, Lanakis'e girmiştik. Toplam istatistiğine bakalım. Toplam istatistiği HP'si, defansı oldukça ideal. Defansını biraz daha yükseltebilirim ama HP'si çok güzel. Hızı 235 arkadaşlar. Bu kahramanımın hızı 235. Yani kritik oranlı kritik demecini biraz daha iyi tutmaya çalıştım ama şu anki elimdeki mevcut kalıntılar ile anca bunu yapabildim. Ama ilerleyen dönemlerde kritik oranından ziyade kritik demeç eldiven takmaya çalışırım. Bu zamanda o zaman da defanstan vermiş olacağız. Evet, defanstan da vermek istemiyorum. Bu kahraman defansı güçlü olsun da sersemletme özellikle yerse kırmızı renkte en azından sersemletmeyi karşılıyor. Pardon, çok çıktık. Evet, ikinci hızlı kahramanımız Mezar büyücüsü. Dedim yani daha tam kasmadım. Gördüğünüz gibi tılsımları falan duruyor arkadaşlar. Bu kahramanın tılsımını işte bu defans şeysini falan kastığımda çok daha verimli hale gelecektir. Şimdi bu kahramana ben kritik damage taktım. Kritik damage eldiven takarak arkadaşlar kısa turlarda hani 30 turda 24-25 milyon hasar vurmak, 40 turda 30-35 milyon hasar vurabilmem için bu kahramanın kritik damage'ini yüksek tutmaya çalıştım. Hani bu eldiveni defans takarsam biraz önce ölmüştü ya, hani ölmez. Yani biraz daha belki uzun dayanabilir veya o şekilde bir şey yapabiliriz. Yani şu an için deneme aşamasındayım. Yani bunu değiştiririm, bakarım, bir de defans takarım. Defansı yüksek yaparak da denemeye çalışırım. Hani 30-40 tura çıkmaya çalışırım. 40 tura çıkarken de hasardan kaybetmemem gerekiyor yalnız. Yani 40 tura çıkıp da 25 milyon vurmanın bir anlamı yok. 40 tura çıkıp 35-30, 36 milyon vuracağım ki o işte 2K ile son sandığı alabileyim diye şu an için bu şekilde düşündüm. Tabi bunu deneyeceğiz. Bakacağız, değiştireceğiz. Bunun toplam istatistiğine girelim, pardon. Toplam istatistiği bu şekilde arkadaşlar. Sağlık puanı 35.000. Biraz düşük kaldı. En azından 45 falan yapsaydım sağlık puanı çok daha iyi olurdu. Defansı yine 3.5 defansı var. Oldukça ideal. Defansını da yükselsem bu kahramanın aslında güzel hasarlar verir. Eldivenle defans yapabilirim. Yani ne bileyim, hızı yüksek olması için ayakkabısını hız taktım ve toplam hızı 232 arkadaşlar. Kritik demeci, kritik oranı oldukça güzel. Güzel çünkü Lanakis de kritik oranı arttırdığı için yani %90'lık %100'lük bir kritik oranla devamlı olarak kritik hasar verecek. İsabeti de şu an sancağını yükseltmedim. İsabeti de 214, sancağını yükselttiğimde de isabeti de yükselecektir bu kahramanın. Ustalığını şu şekilde açtım. Yani defans da açabilirdim ama şu an yeterli bir isabette olmadığı için bu kahramanın ve bu şekilde açtım. Evet. Üçüncü kahramanımız, üçüncü güzel kahramanımız, üçüncü hızlı kahramanımız Ezici arkadaşlar. Ezici yani takımıma koymamın tek nedeni sadece takımım canını toparlayabilsin istedim. Çünkü elimde güzel can çalma kalıntıları yok. Can çalma kalıntıları olsa Ezici'yi takımdan direkt çıkartırım. Onun yerine işte farklı daha güzel kahramanlar koymaya çalışırım ama elimde can çalma kalıntıları olmadığı için hız kalıntılarıyla işte farklı kalıntılarıyla bunu yapmaya çalıştım. Bu ezicimizin toplam istatistiğine bakalım. Kanalımda özel bir rehber videosu var. Toplam istatistiği 42.000 HP'si var. Oldukça ideal ama HP'sinden ziyade savunması çok güzel. Hızı toplamda 175 arkadaşlar bu kahramanımızın. Kritik oranı çok güzel. Kritik demeci çok güzel. O yüzden biraz güzel hasarlar veriyor aslında. Hani bu kalıntıdan kaynaklı bence. Hani kalıntısı bayağı sağlam. Güzel kalıntılar taktım. Ki hani bu kalıntılarla o kadar da yapsın yani. Evet.
Ve daha hala tılsımlarını falan yükseltmedim. Onun da tılsımını falan yükselttiğimde bu kahramanların hasarı artacaktır. Evet, üçüncü kahraman, dördüncü kahramanımız Venüs. Venüs'e bakalım. Venüs'ün şöyle toplam istatistiğini göstermek istiyorum sizlere. Venüs'ün toplam istatistik HP'si 56.000'e yakın bir HP var. Defansı 3000 küsür defansı var. Hızı 178 arkadaşlar. 178 bir hızda, kritik oranı 44, kritik demeci ne yapmıştım biliyor musunuz? Bu kahramana kritik demeç eldiven taktım. Tabi atağı düşük olduğu için yüksek hasarlar vurmadı ama yani 200 aşkın bir kritik demeç kastım bu kahramana. Maalesef yine yüksek hasarlar vurmadı. Belki ölümsüz takımım olsaydı atağını kasardım defans HP yerine. Atağını kastığımda kritik demeç eldiven bir tık daha yüksek hasarlar verirdi ama hani bu kahraman hasar verici olarak pek hoşuma gitmedi yani. O yüzden de şu an iki tane vuruyor, zehir atarken iki kere vuruyor birinci becerisi. Onda da 9 milyon, 10 milyon, 12 milyon, 15 milyon, 15 bin hasar vuruyor. Ne milyon? 15 bin hasar falan vuruyor. Düşük bir hasar arkadaşlar. Yani bu tarz takımlarda kısa turlarda yüksek hasarlar vermek istiyorsanız takımınızın içerisindeki kahramanlar Ryzen gibi güzel kahramanlar, yani bireysel olarak yüksek hasarlar veren kahramanlar olması gerekiyor. Ryzen'i takıma dahil edebilirim ama şimdi Ryzen'i koysam Lanakis'i çıkartmak zorundayım. Lanakis'i çıkarsam işte Venüs'ü çıkarsam onun yerine bir tane daha zehirci koyabilirim gibi. O şekilde değişik bir kombin de yapabilirim aslında ama ben Lanakis'le beraber bir takım yapmak istedim. Yani Lanakis'i bu 4-3'lük sistemini bozmadan nasıl bir takım yapabilirim onu göstermek istedim. Evet, girelim toplam istatistiğine. Toplam istatistiği HP'si oldukça ideal. 46.000 HP'si var. Defansı 4300, yani bunun defansını biraz daha yükseltmek istiyorum. Çünkü takımına müttefik koruma veriyor. Müttefik koruma verdiğinde de takımın gelen hasarı kendisine alıyor ve çabuk ölüyor arkadaşlar. Yani birinci turda ölümsüzlük alıyor ama ikinci vuruşta, ikinci avro saldırısında Clan Boss'un bu kahraman üzerinde ölümsüzlük olmadığından erken ölebiliyor. O yüzden bakalım, bunun da daha alt şeylerini yükseltmedim ama hızı 173. Bunun rehber videosunu hazırlayacağım. Şu an bir aşamalardan geçsin. Şu an test aşamasında bu iki kahraman, mezar büyücüsüyle bu kafa parçalayan test aşamasında. Bunların testini yaptığımda, güzel verimli hale getirdiğimde, Ultra Kabus'ta 40 tura falan dayandıklarında güzel bir rehber videosu hazırlayacağım. Kritik oranı çok güzel. 61. Lanakis'in de kritik oran arttırmasıyla kritik demecini güzel bir şekilde vuracaktır ve bu kahramanın isabetini düşük tutmaya çalışın. Çünkü isabetinizin düşük tutarsanız eğer Clan Boss'ta rakibe, Clan Boss'a iyileşme azaltma vermez ve bundan dolayı zehir yerinizi doldurmaz. Yani benim elimde Venüs şey falan yok, vezir falan yok ama özellikle vezir olan arkadaşlarım bu kahramanın isabetini düşük tutmasını tavsiye ederim. Daha öncesinde bu kahramanın Eldivenine falan kritik demeç takmıştım yine. Deniyorum arkadaşlar. Kritik demeç takıyorum, HP takıyorum, defans takıyorum. Tılsımını değiştiriyorum yani. Şu an gümüş harcıyorum bu kahramanlara. Hızında oynama yapıyorum. Bir yükseltiyorum, bir alçaltıyorum. Bakıyorum turlarında nasıl dayanıyor. Çünkü Lanakis sıkıntılı bir kahraman. Çünkü Lanakis bu takıma koyduk ama Lanakis'in zaten şu seti bile şöyle göstereyim. Evet, bu seti bile set başına 4 setle aktif oluyor ve %18 ekstra tur verme şansı var. Ve ekstra tur verdiğinde devamlı olarak şu ikinci becerisini bastığında tek bir düşmana saldırmak için 3 rastgele müttefikle takım oluşturur. Problem yok. Çok güzel 3 tane rakiple 3 tane müttefikle rakibi vurması çok güzel ama bundan sonrası sıkıntılı. Saldırıya katılan müttefikler varsayılan becerilerini kullanır. Tüm müttefiklerin dönüş metresini %30 dolduruyor arkadaşlar. Bu dönüş metre doldurması da takımımızın hızını değiştirebiliyor. Güzel bir ayar yaptım ben. Hani takımımın hızını bozmaması için güzel bir ayar yaptım. Yani bazen ard arda bastığı zaman bunu takımımın hızı bayağı kayıyor. O zaman manuel olarak dokunuyorum haliyle. Ama bu şekilde biraz önce izlediğiniz gibi normal bir şekilde işte arada arada iki tane de bassa sıkıntı olmuyor. Çünkü ultra kabusa biz ilk hamlede kafa parçalayanın karşı saldırısını ilk hamlede veriyoruz. O da devamlı olarak bu Lanakis onu tamamlıyor. Yani Lanakis devamlı olarak onu tamamlıyor. Bir tek mezar nöbetçisinde sıkıntılar oluyor. Onu da düzeltmeye çalışacağım. Şu an belki hızında bir iki değişiklik yapabilirim. Dolduruyor ve bir tur boyunca da tüm müttefiklerin avantaj süresini arttırıyor. Yani bu sırf şu avantaj süresini arttırması için ve rastgele 3 müttefikle saldırdığı için bu kahramanı çıkartmak istemiyorum takımdan. Belki ilerleyen dönemlerde çok daha güzel bir şekilde bunu yerini dolduracak bir kahraman bulursam kesinlikle bunu çıkartabilirim. Sıkıntı yapan ikinci becerisi aslında iyi ve kötü yanı var bunun da Clan Boss'ta. İyi yanı tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50 atak arttırma avantajı ve %30'luk kritik oran arttırma avantajı verir. Hani o benim kritik oranlarımda %60'lık kritik oranlar vardı ya. Onlar %90 %100'lüklere geliyor arkadaşlar bu beceri sayesinde. Ve kritik vuruyorlar devamlı olarak. Ve sıkıntı olan yanı da kitaplarında %51 ihtimal ile ekstra tur veriyor. Ve ekstra turu çok yüksek alıyor. Çok yüksek alması bir yönden iyi. Ama çok böyle arka arkaya falan alırsa kahramanların becerisinden önce o zaman sıkıntı yaratabiliyor. Ama o da dediğim gibi bir tane manuel olarak dokunmamda iş bitiyor. 15. veya 16. turda bir kere dokunuyorum, bazen kaymaya yakın halde dokunuyorum. Veya bazen kendisi takım toparlıyor geri. O şekilde de hızını ayarlamaya çalışıyorum takımın. Yani arkadaşlar şu an için Clan Boss takımım bu şekilde. Şöyle ekranı çekeyim. Yani burada da bu şekilde kahramanlarım var. Rising gibi kullanabileceğim. Yani şu an düşünüyorum, onu kullanmayı düşünüyorum.
Ve işte bakalım şöyle bakalım bakalım bakalım. Evet, eziciyi çıkartamam şu an için. Can çalma setim yok. Çelik kafayı denedim. Çelik kafayı da bir iki kere denedim ama şu an bunu da belki takıma dahil edebilirim. Yani bunu da özellikle şey seti, gözü pek seti taktım ki hani bu sette de alınan hasarı düşürsün diye avro saldırılarından ve hani can çalma seti takmadım çünkü takımımda şey var, ezici var. Ezici ile birlikte bu set çok güzel gidebilir arkadaşlar. Bunu şu an bu da deneme aşamasında. Bunda da bir iki değişiklikler yaptım. Bakalım onda da bir şeyler yapabilirim. Yani bunu ne yapabilirim? Lanakis yerine bunu koyabilirim. Lanakis yerine Rahiz'ini koyabilirim. Veyahut ezici yerine bu kahraman koysam takımını iyileştiremez. Tamam, 3. becerisinde iyileştirme yapıyor ama o iyileştirme yetmez. Yani 15. turda takımım ölür arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman bu kahramanlar var elimde. Evet. Yani Tyrell'ı falan, kır saçlı kontu falan yeni çıktı zaten, görmüşsünüzdür. Onları kasıyorum. Mahzenimde de bunlar var. Şöyle çekelim. Evet, mahzenimde de bunlar var arkadaşlar. Yani burada da takıma ilave edebileceğim bir kahraman olmadığını düşünüyorum ben. Hani sizin gözünüze batan bir durum var ise kesinlikle yorumlarda belirtin. Tavsiyeleriniz benim için çok önemli. Yani şu an için bu takımı yapmaya çalışıyorum. Zor bir takım. Hız ayarlarını bozmadan Lanakis'i kullanmak biraz sıkıntılı. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer takımımı tam istediğim şekilde hazırlarsam tekrar bu şekilde bir video hazırlarım size. Kendi Clan Boss takımımı gösteririm. Ama şu an tam hazır değildi ama kötü değil. Yani şu an için 3K ile son sandığı alıyorum ama şu an için hedefim 2K ile son sandığı almak. 2K ile son sandığı aldıktan sonra da 1K'ye düşürmeye çalışmak. Tabii o şu anki elimizdeki bu takımla olur mu? Çok zor arkadaşlar. Belki ilave takımlar çıkarsa, kahramanlar çıkarsa onlar da takıma ilave ederek onu da başarabiliriz. Zor diye bir şey yok bu oyunda. Her şey şans. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.